Florya Metin Oktay tesislerinden mutlu günler sevgili seyirciler. Galatasaray'ımız bu akşam Fatih Karagümrük'le karşı karşıya gelecek. Mücadele öncesinde takımımız, kafilemiz Florya Metin Oktay tesislerinden ayrılmak üzere az önce maç toplantısını da gerçekleştirdi. O toplantı tamamlandı ve takımımız birazdan çıkacaklar ve takım otobüsüne bindikten sonra Atatürk Olimpiyat Stadyumu'na doğru yola çıkılacak. İşte kafilemiz, oyuncularımız, teknik heyetimiz gelmeye başladı sevgili seyirciler. Az sonra Florya'dan Atatürk Olimpiyat Stadyumu'na doğru yola çıkacağız. Tabii bitimi artık son 3 hafta ve şampiyonluk yolunda emin adımlarla yoluna devam eden Galatasaray'ımız bu maçı da kazanarak hem liderliğini tabii devam ettirmek, en yakın rakibiyle puan farkını korumak ve belki de olası sonuçlar sonrasında şampiyonluğunu ilan etmek istiyor. Çok önemli bir mücadeleye çıkacağız. Çok önemli bir 90 dakika işte takımımız, oyuncularımız otobüse doğru geliyor. Az sonra takım otobüsümüz Florya'dan Atatürk Olimpiyat Stadyumu'na doğru hareket edecek. Florya çalışanları da tek tek uğurluyor oyuncularımızı, teknik heyetimizi. Hocamız da teknik direktörümüz Okan Buruk, Sportif AŞ Başkan Vekilimiz Sayın Erden Timur da burada kafilemizi uğurluyor. Az sonra yola çıkacak kafilemiz sevgili seyirciler. Birkaç oyuncumuz kaldı. Onların da gelişiyle birlikte buradan yola çıkacağız. Ardından Olimpiyat Stadyumunda olacak takımımız saat 19'da başlayacak maç. Volkan Bayarslan'ın yöneteceği mücadelede işte Nelson şampiyonluk ateşini yaktı saçına geçen sezon olduğu gibi yine o özel şekli de yaptırdı. Az birkaç oyuncumuz kaldı. Onları bekliyoruz sevgili seyirciler. Evet, Torreira, Mauro Icardi ve Zaha geliyor. Onların da gelişiyle birlikte artık takım otobüsü hareket etmeye hazır olacak. Sevgili seyirciler, iyi yolculuklar diliyoruz. Florya'dan Atatürk Olimpiyat Stadyumu'na doğru yola çıkıyor. Kafilemiz dışarıda da Galatasaray taraftarı takımı uğurlamak için hazır. Evet, Florya'dan hareket vakti geldi. Ben sözü şimdi Atatürk Olimpiyat Stadyumu'nda Merve Ergü'ye bırakıyorum.
Deniz Gülen, teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun. Bizler de Atatürk Olimpiyat Stadyumunda takımımızı bekliyoruz. Evet, saatler 16'da açıldı kapılar ve taraftarlarımız da yavaş yavaş stadyumdaki yerini almaya başladı. GS Store etkinlik alanındayız. Kameraman arkadaşım Ali Zenler görüntüleri sizlerle paylaşıyor. Taraftarlarımız burada vakit geçiriyor ve ardından da tribündeki yerini alacak. Burada taraftarlarımız için 4 tane GS Store çadırı da bulunuyor ve taraftarlarımız da rahatlıkla alışverişlerini yapabiliyorlar. Evet, görüntüler ekranlarınıza geliyor. Maç öncesi taraftarlarımızın da görüşlerini alacağız maça dair. Hemen yanlarına gidelim aslında. Merhabalar, canlı yayındayız. Mayıslar her zaman bizimdir ve bu akşam da rakibimiz Karagümrük.
Evet.
Siz neler söylersiniz? Nasıl bir maç olacak?
Yani dediğiniz gibi Mayıslar bizim çok da rakibinde bir önemi yok. Bugün kazanacağız. Öteki taraftan da o haberi bekleyeceğiz. İnşallah bugün sahaya ineceğiz. Niyetimiz o.
Teşekkürler. Hemen sizin de görüşlerinizi alalım.
Aynı zamanda yine dediğiniz gibi Mayıslar bizimdir. Bu maçı kazanacağız ve inşallah bugün de şampiyonluğumuzu ilan edeceğiz. Olmazsa diğer hafta yapacak hiçbir şey yok yani. Şampiyonuz, şampiyonuz, şampiyonuz.
Teşekkürler. Evet, taraftarlarımızın maç öncesi görüşlerini sizlerle paylaşıyoruz canlı yayında. Hemen yine mikrofonlarımızı uzatalım. Her zaman söylüyoruz, Mayıslar bizimdir. Artık son 3 maç final maçı bizim adımıza. Bu akşam nasıl bir maç izleriz?
İnşallah bu sene zaten zaman zaman zorluklarla geçti bizim için. İnşallah bugün maçımızı kazanacağız. Fenerbahçe'nin puan kaybetmesini de bekliyoruz. Bu sene şampiyon olacağız artık.
Teşekkürler. Sana da soralım. Sen neler söylersin?
Ya her sene zaten hak eden şampiyon olur. Biz de buraya hak etmeye geldik. Bu sene de şampiyon Galatasaray. Herkese buradan selam olsun.
Teşekkürler. Evet, Mayıslar her zaman bizimdir diyoruz sevgili izleyenler. Ligin bitimine 3 maç kala takımımız 96 puanla en yakın rakibinin 6 puan önünde bulunuyor. Bu akşam da rakibimiz Karagümrük olacak. Etkinlik alanında taraftarlarımız maça girmeden önce de vakit geçiriyor. Merhabalar, canlı yayındayız. Mayıslar her zaman bizimdir diyoruz ve Karagümrük deplasmanındayız. Neler söylersiniz?
Yani çok umutluyuz. Yani zaten yani başka bir şansımız da yok. Hani çok, çok eminiz yani biz takımımızdan yani bu akşam için. Yani buradan inşallah şampiyonlukla ayrılacağız.
İnşallah diyelim. Teşekkür ederiz.
Devam edelim, hemen sizin de düşüncelerinizi alalım maç öncesi.
Evet, gerçekten güzel bir serüvendi ve umarım bugün de Fenerbahçe'nin puan kaybıyla burada taçlandırırız ligi. Eğer ki istediğimiz gibi gitmezse de haftaya evimizde Fenerbahçe'yi yenerek şampiyonuz.
Teşekkürler. Evet, taraftarlarımızın görüşlerini alıyoruz. GS Store etkinlik alanında taraftarlarımız tribüne geçmeden önce keyifli vakit geçiriyor. Öncelikle Anneler Gününüz kutlu olsun diyerek başlayalım.
Sizin de Anneler Gününüz kutlu olsun.
Mayıslar bizimdir. 3 maç kaldı. Bu akşam da aslında bizim adımıza final maçlarından bir tanesi. Nasıl bir maç izleriz?
Bugün ön kutlama yaparız herhalde.
Teşekkürler. Hemen sana da soralım.
Ben bizim maçı rahat alacağımızı düşünüyorum. Fener maçını da 2-3 farklı yeneceğimizi düşünüyorum. Yine Mayıslar bizimdir. Şampiyon Galatasaray.
Teşekkürler. Teşekkür ediyoruz. Evet, GS Store etkinlik alanındayız. Taraftarlarımız maç öncesi burada oyunlar oynuyor. Keyifli vakit geçiriyorlar. Ardından da deplasman tribünündeki yerlerini alacaklar. Canlı yayındayız. Keyifli bir Mayıs günü. Biraz bölüyoruz ama.
Şu an evet.
Tabii burada maçtan önce burada sizin aranızda bir rekabet var.
Hep var bizim aramızda ama ben kazanan tarafım hep. O biraz suyun karşı tarafı gibi. Shark.
Peki o zaman bol şans dileyelim. Evet, GS Store etkinlik alanında taraftarlarımızla birlikte olmaya devam ediyoruz. Burada 3 tane GS Store çadırı bulunuyor ve taraftarlarımız buradan alışverişlerini de yapabiliyorlar. Saatler 19'u gösterdiğinde başlayacak mücadele ve takımımız da Florya Metin Oktay tesislerinden yola çıktı. Zaten merhaba.
Merhaba.
Mayıslar her zaman bizimdir. Yine güzel bir Mayıs günü. Deplasmandayız. Sizler de her zaman takımın yanındasınız.
Her zaman gibi yine kazanacağımızı düşünüyorum. Fener'in de puan kaybedeceğini düşünüyorum. Bugün şampiyonuz.
Peki, teşekkürler. Hemen senin de görüşlerini alalım.
Evet. Fener bugün Galatasaray ilk yarıya 2-0 3-0 girerse Fener maçı zaten bırakacağını düşünüyorum. Şampiyon Galatasaray her zamanki gibi.
Teşekkür ederiz. Evet, kameraman arkadaşım Ali Zenler'in görüntüleri ekranlarınıza geliyor. Saatler 16'yı gösterdiğinde stat kapıları açıldı. Tabii ki taraftarlarımızın da bu maça inanılmaz bir ilgisi var. Taraftarlarımıza yavaş yavaş stat alanına girmeye başladılar ve ekranlara geliyor. 3 4 tane GS Store çadırı da burada etkinlik alanında yer alıyor ve taraftarlarımız buradan alışverişlerini de gerçekleştiriyor. Canlı yayında ekranlarınıza getiriyoruz. Maç öncesi alışverişler de yapılıyor. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, yeni bir şampiyonluğu bekliyoruz. En büyük Galatasaray.
Teşekkürler. Evet, ürünleri de yine ekranlarınıza getiriyoruz sevgili izleyenler. Mücadelenin başlamasına 2 saatlik bir süre kaldı. Büyük Galatasaray taraftarı da yavaş yavaş stada girmeye devam ediyor. Öncesinde GS Store etkinlik alanında vakit geçiriyor taraftarlarımız. Ardından da deplasman tribününde yerlerini alacaklar. Bizler de bu görüntüleri canlı olarak sizlerle paylaşıyoruz. Evet, maçın başlamasına 2 saatlik bir süre kaldı. Taraftarlarımız da artık kontrol noktasından geçerek stat'taki yerlerini almaya başladılar. Bizler maç önü programında da yine taraftarlarımızla birlikte olmayı sürdüreceğiz. Şimdilik yaptığımız canlı yayını noktalıyoruz. Hoşça kalın.